Kimseyi rahatsız etmedik umarız. Mary ve Andy kimsenin onları rahatsız etmeyeceğini düşünüp mutfağa rahatça yerleştiler. Ne güzel bir çiçek. Ve Andy böyle bir hediye için en iyi ödülü alıyor. Öpücük. Ne kadar tatlı. Görünüşe göre Monica da evde bir şeyler yemeye karar verdi. Bu sabah bu harika pastayı yiyemedi ama şimdi tam zamanı.
Mm.
Ama Andy pastanın sadece sevgili Mary'i daha da memnun etmek için burada olduğunu karar verdi. Tabii ya, çünkü o tatlıyı çok seviyor.
Mm.
Monica çok şaşırdı ama kavga etmemeye karar verdi.
Mm.
Ayrıca burada bir şişe kola var. Bu daha iyi.
Mm.
Ama bu fazla oldu. Onlara her şeyi veremezsiniz. Kendime de bir şey koymalıyım. Evet ama zaten her şeyi içtiler. Ve Monica yine de akıllı olmaya karar verdi ve kavga etmemek yerine arkadaşlarını bir ısırık, yala ya da hiçbir şey mücadelesine katılmaya davet etti.